Merhaba dostlarım. Kaç yıllık yadigarı artık satma niyetine girdim. Aracım satılıktır. Aracın ilan linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bakıp ilan linkinden ürünü detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Artılarını, eksilerini orada paylaşmaya çalıştım. Ayrıca bir WhatsApp numarası bırakacağım. Oradan da WhatsApp aracılığıyla bana ulaşıp sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Uzun yıllardır, yani yaklaşık 5 senedir memnuniyetle kullandığım aracımı model yükseltmek ve daha büyük bir araç satın almak amacıyla satıyorum arkadaşlar. Umarım yeni sahibine hayırlı olur. Ben çok memnun bir şekilde kullandım. Siz de detaylı şekilde videolardan takip ettiniz aracı zaten. Artık aracım satılıktır. Umarım yeni sahibine hayırlı olur. Görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.